Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Fatih dayımızla F A bu ilk ilk eFootball iki bin yirmi üç kapışmasına hepiniz hoş geldiniz.
iki bin yirmi üç ilk oğlum, aynen aynen.
Hoş geldin dayı.
Hoş gördük Ümidi.
Nasılsın dayı?
İyiyim Ümidi, sen ne yaptın?
Sağ olasın dayı, ben de iyiyim. Gençler, eFootball yirmi üç güncellemesi geldi bildiğiniz gibi ve güncellemeden sonra bu ilk kapışmamız olacak dayımızla. Hiç oynadın mı dayı güncellemeden sonra?
Birkaç kere ya.
Beni, var mı yenilikler?
Çok fazla bir şey oynamadım ama ve çok görmedim. Bir menüde falan filan ufak tefek şeyler var. Onun haricinde oyun içinde çok görmedim yani gençler ben.
Gençler yorumlara skor tahminlerinizi yazın bakalım. Bugünün kazanan sizce kim olacak ve daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın.
Yapıştırın.
Boom dedik, oyun ekranımız geldi ve sizlerle öncelikle haftanın takımını açacağız. Oradan da dayımızla cezalı maç yapacağız. Haftanın takımında yüzlük Mbappe var.
Yapma ya, Mbappe'm silindi ha. Güzel bir Mbappe olsa çok iyi olur babuş be.
Aynen, çok güzel haftanın takımı var görmüş olduğun gibi dayı.
Vallahi var ya.
Gençler haftanın takımında doksan yedi Mbappe, doksan dört Bastoni, doksan dört Modric, kaleci, stoper, sağ bek, çok güzel kartlar var.
Kalecim silindi. Gençler kaleciye ihtiyacım var. Mbappe'ye ihtiyacım var. Hadi kardeş hızlı hızlı.
Ve en iyisi, en iyi olan dayı hepsi basılmış. Basmayla uğraşmıyorsun.
Hiç şey yok. Direkt doksan dokuz mu gelecek?
Evet. O yüzden hadi hocam yolla bir Mbappe.
Hadi babuş.
Bende zaten var ama neden bir tane daha olmasın?
Hadi babuş. İnşallah bağ gelir Ümidi'ye gelmez. İnşallah. üç yıldız gelsin Ümidi'ye.
Ve gençler uçuyoruz. Hadi hocam.
Hadi babuş. Ne geliyor?
İspanya beş yıldız ve Ansu Fati geliyor.
Oha! İspanya mı gelmesi lazımdı? Olsun kardeş. beş yıldız Fatih iyi. İyi ya.
Ansu Fati geldi. En güçlülerden biri geldi gençler. doksan dört gücünde haftanın takımı Fati geldi. Şimdi hemen ikinci topumu açacağım. Gönder hocam diyorum. Oradan da maç yapacağız gençler.
Ya çok yavaş açıyorsun Ümit. Hadi ya, benimkileri açacağız daha Mbappe çıkaracağız, ağzını kırayım ya.
Oradan dayımızla maçımızı yapacağız.
Haydi babuş, kim geliyor e?
Haydi hocam, haydi hocam, haydi hocam, haydi hocam. Fransa yan. Fransa!
Fran Fransa mı?
Mbappe olabilir.
Nasıl Fransa amblemi lan o?
Mbappe olabilir. Kylian Mbappe.
Ya adamın iki tane oldu. Bana bir vermezse vallahi kavga çıkar, dövüşürük bak ha. Böyle bir şey yok ya.
PlayStation'da çıkaramamıştım ama mobilde çıkarıyorum.
Oha ya.
Oy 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 oy. Hoş geldin Mbappe.
Şimdi bir daha verir la utanmadan şimdi sana.
Bir tane veriyor.
Tek mi veriyor kardeş?
Ve gençler son haftanın takımı gelsin hocam. Bir stoperini, sağ bekini, kalecini alırım.
Haydi bakayım. Sen bu balınla kaleci de gelir kardeş şimdi sana. Haydi bakalım.
Ben biliyordum Mbappe çıkacağını. Haydi oğlum.
Haydi oğlum.
Oha. Kaçıncı lig?
İta İtalyano mu ne lan bu, ne çıktı la?
dört yıldız.
yetmiş yedi numarasıyla Napoli'den kim bu?
Geç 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 kardeş, geç kardeş.
Sol açık Kvaratskhelia.
Kral ismini bile okuyamıyoruz adamın, ağzını kırayım.
Şimdi gençler dayımızın ekranına.
Hadi bakayım.
Ve gençler şu an dayımızın oyun ekrandayız. Android'e geçtik. Haydi bakalım.
Burası değil mi kardeş?
Burası. Haydi Konami. Bastır gel Konami.
Bastır gel Konami. Kardeş iyi bir kaleci, bir de Mbappe arkasından.
Lig bir.
Hadi bakalım.
Lig biri görürsen yaşadın.
Lig bir. Lig bir istiyor bak valla.
Ve gençler bakıyoruz.
Çin Çin filan gelmesin bak.
İspanya.
Espanyole. beş yıldız kaleci var mı orada?
Kaleci olabilir.
Hadi lan. Bu kim ya?
Ve Luka Modric.
Modric vardı bizde ya. Vay babayın ya.
Dayımıza doksan dörtlük bir orta saha geldi gençler. Güzel bir kart.
Ama var aynısı bende ya.
Silinirse
Neyse. Olsun, hiç yok.
daha kötü çıkabilirdi. Lazım olmayan bir oyuncu çıkabilirdi.
Kardeş hiç kötü, hiç yoktan iyidir şöyle. Devam et, hızlı hızlı ikinciyi geliyor hemen.
Haydi bakalım.
Anlaş dedik babuş.
Biz ikincide çıkartmıştık.
Haydi. Lig bir mi yazacak dedin?
Evet.
Lig bir lütfen ya. Konami bir yardımcı ol kardeş ya.
Allah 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 Allah.
Hadi kardeş.
İspanya yine.
Espanyol puh vay babayın dört yıldız bir de ya. Kaleci de gelmez ağzını kırayım ha. Kaleci mi la?
İspanya'dan sekiz numara.
Defol git ya. Defol git vallahi billahi bu.
Kim bu Armut?
Bitirdi bizi be.
Sağ bek ama güzel. Sağ bek Foyt.
Kardeş be, bek, Bekinen mepikinen ne işimiz var bizim ya.
Var mıydı sağ bekin? Ben isterdim o adamı. Ve gençler son top dayımızın. Bakalım Embo çıkacak mı dayı ya?
Hadi kardeş. Hadi kardeş şey yaptık bak, ekranı açtım bu sefer. Bir, bir şey olsun, değişiklik olsun dedim. Hadi la.
Hadi hocam Lig bir ver de kaybeden silsin.
Hadi kardeş.
Yolla bize Mbappe'yi.
Hadi.
Aga be.
Ya başlayacağım, ağzını burnunu kırayım. Kaleci ver lan. Kaleci ver. Ya gene kaleci de vermedi ya. Pislik herif ya. Fatih mi geldi la?
Aynen Fatih geldi.
Hay Fatih'in de ağzını burnunu kırayım ya.
Gençler dayımıza da Fatih geliyor. Haydi maça. Ve gençler işte karşınızda yüz Mbappe. Takıma koyunca burada doksan yedi gösteriyor ama gençler takımda yüz. Ben kaybedersem yüz Mbappe'mi sileceğim. Dayıma meydan okuyorum. Dayımız kaybederse bingo yapacak gençler. Çünkü o çıkaramadı. Çıkarsaydı o da silecekti.
Ben de Modric'i sileceğim. <laughs>
Dayımızın takımı bu şekilde. Kluivert, Lewandowski, Modric, Verratti. Dayımızın takımı bizimkinden daha güçlü neredeyse.
İyiyiz ya. Çok fena değiliz yani.
Aynen dayımızın defansı falan bizimkinden daha iyi gençler.
Sıkıntı yok.
Haydin maça. Ve gençler geçen hafta deplasmandaydık. Bugün evimizdeyiz. Stadı doldurmuşsunuz. Mükemmel bir atmosfer var. Şaplak dayı gücüne karşı.
Hani la bozuk mu? Statta kimse gözükmüyor.
O sen düşürdün ya yerine. <laughs>
Vay ağzını kırayım ya. Lan bu ne la? Hakikaten lan şeysiz oynuyoruz ya.
İyi işte donmaz oyunun.
Ya başlayacağım vallahi billahi.
Ve gençler <laughs> pasımızı verdik.
Fakir miyiz lan biz?
Sergi Roberto o da bıraktı. Şimdi yüz Mbappe'ye golümüzü attıracağız.
Oha hoca.
Casemiro o da bıraktı yüz Mbappe. yüz Mbappe çıktı yola. yüz Mbappe.
Oha.
Korner aldık mı aldık.
Korner. Korner. Gençler bu çok konuşuyor Ümidi, o yüzden konsantre olamıyorum. Şöyle konsantre olmam lazım ağzını kıran. Fujitsu kardeş şöyle.
Dayımız dikiyordu. Kluivert indirdi. Luka Modric. Lewandowski'ye dikkat, çok tehlikelidir. Lewandowski. Lewandowski pas geldi.
Vur oğlum!
İşte bu.
Ah, ah lan ah lan lan oğlum kim lan bu beş numara ağzını kırdığımını ya.
Ay. Modric.
Senin ne işin var Modric orada ya?
Gençler çok ballıydık. Acayip tehlikeli geldiler. Dik oğlum.
Vallahi çok güzel de ara pasları yaptım ama.
Alisson. Mbappe indir koçum. İndirdi şimdi Ronaldo. Ronaldo da verdi ara pasını. Neymar'a gelmedi.
Şöyle harikasınız.
Allah Allah Allah, çok iyi aldık.
Oha!
Tomori. Ver oğlum pasını. Mbappe. O da bıraktı şimdi. Ronaldo!
Adamınki direkten giriyor ya.
Sü. Cristiano de Johnson Ronaldo atıyor gençler. İlk golü vuruyoruz.
Çinçak Çong senin suçun yok koçum, yapacak bir şey yok. Direkten yani çok derine gitti, şuna bak.
Çok güzel vurdu Ronaldo.
Şu kim şu iki numara, iki numara kim sen nasıl lan, o Van Dijk değil ya o.
Van Dijk herhalde.
Abi nasıl var ya.
Gençler bir sıfırını geçiyoruz. Kaptanımız atıyor.
Daha hiçbir şey la. bir sıfır filan hiçbir şey şuradan kardeş.
Çok güzel bıraktık içeriye. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Şöyle babuş.
Henderson ne yaparsın? Bıraktılar şimdi. Frenkie de Jong hata gelir.
Oha!
Top bizde.
Hoca!
Kevin De Bruyne gönderdik şimdi.
Ulan bu nasıl iş la?
yüz Mbappe. yüz Mbappe vur oğlum.
Bak bak bak. Hah gene götüne çarpıyor, başına çarpıyor bak adamın direkt. Direkt direkt.
Frenkie de Jong'da top. Dakikalar yirmi beş.
Şöyle güzel bir ara pası. Hadi.
Tomori.
Lan oğlum bir koşun lan.
Marquinhos.
Bir koş lan.
Neymar'a gelir mi? Gelmedi. Van Dijk hata yapar mı?
Ah!
Yaptı. Şimdi Neymar.
Alırız. Şuna bak ya.
Uzaklaştırın arkadaşlar, uzaklaştırın. Baskı yedik. Allah Kluivert aldı.
Şuradan.
İndirin.
Vur artık!
İndirin oğlum.
Oha! Oha lan nereye vuruyorsun lan? Dudak uçuklatana bir bak Allah'ını seversen ya.
Çok. İlk yarı bitmeden bir tane daha atalım, bitirelim bu maçı. Ronaldo verdi şimdi arapasını.
Ya he ya.
Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne yaptı ortasını. Vur Mbappe.
Şuradan hayır. Hayır!
Vur oğlum. <laughs>
Ya nereye vuruyorsunuz ya? Sizi gibi defansın ta Allah belasını vermesin. Gene dakika kırk altı ya.
Dayı oynuyor. Biz atıyoruz. Verratti. Verratti, Verratti, Verratti. Bakın orta geldi.
Kim o? Kardeş şuna bak lan vallahi billahi ya.
Dayının yine kafalara mafalara çarpıyor.
Çang çing çong bitirdin bizi. Ne kaleci çıkardın ne Mbappe çıkardın.
Ve Verratti.
Bitir hakem bitir artık.
Vay be, çok kötü oynadığımız maçta iki sıfır öndeyiz.
Ve ikinci yarı başlıyor. Haydi bakalım beyler. Aha dayımız oyuncu değiştirmiş. Salah girmiş. Kluivert çıkmış. Haaland girmiş. Haaland kesin kaçırır yine bir sürü. Sonra Lewandowski çıkmış. Ronaldo girmiş. Dayımız amma oyuncu değiştirmiş lan.
Şöyle kardeş. Vur baba. Hadi be oğlum, Carlos yapmayın lan.
Oh.
Ronaldo ne yapıyorsunuz ya? Carlos nereden çıktı, ağzını kırayım ya.
Aynen Ronaldo, Cristiano diyeceğine dayı Carlos Ronaldo dedi oyuncusuna. Aha beyler dikkat.
Ya abi böyle bir şey yok ya.
Offside'ingen, Lortingen, Jortingen.
Psikolojim bozuldu. Bir gol atıp rahatlamamız lazım psikolojikman gençler ya. Vallahi billahi biz bastırdık, adam gene attı bir tane ya.
Şimdi Casemiro verdi pasını. Hadi Ronaldo.
Şuradan babuş, yok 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 yok.
Kevin De Bruyne sen de gönder oğlum. Mbappe uç.
Kaleci ne yapıyorsun, ağzını kırayım kaleci.
Yine ortalık karışacak sandım ha. Aha Kweng Weng oğlum bizim o. Ya iki kişinin arasından bırakıyorsunuz. Oh.
Bak bak kaleciye bak. Kaleciye bak. Bak hoca ne yaptı?
Kale boş. Vur oğlum. Oha!
Bu ne oldu?
Oha!
Orada bir faul yok mu ya?
Oha!
Birisi düştü, bir şeyler oldu ya.
Oha! Dayı orta sahadan gol yiyor.
Aa.
Dayı orta sahadan gol yiyor. elli beş.
Geri zekalı kaleci. Mal ya, ben ne yapayım abi bunlar ya? Bunlar bu ne yapayım ben? Şuna bak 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 bak.
elli metreden alıyor Neymar.
Önünden geçiyor bakıyor ya. Vallahi billahi önünden geçiyor bakıyor ya.
Oha!
Ben de bana kaydın zannettim biliyor musun?
Oha!
Boşa kaymışsın orada ha. Yazıklar olsun lan.
Orta sahadan bir gol geliyor gençler. elli metre gol.
Ya Allah Allah, geçmiyor top. Vur lan vur, ağzına vurun, ağzına ağzına vurun.
Hadi Casemiro. Çıkamadık oradan. Cristiano Ronaldo. Bıraktılar çizgiye doğru. Haaland. Haaland'ı karşılayın beyler. Kırın bacakları.
Şuradan. Vur artık, vur vur artık vur. Gol gelsin artık ya. Abi çok geç kaldık ya. Buradan nasıl dönecek bu maç? Ağzını burnunu kırayım ya.
Daha yetmiş.
Hay sizin mikrofonunuzun ağzını burnunu kırayım. Ronaldo mu atıyor? Aradan çok güzel kaçtık gençler şöyle.
Bizimkiler uyuyor ya, şaka gibi.
Ne uyuması, sabahtan beri biz oynuyor ha. Vallahi billahi ya. Koştur koştur koştur, bak bak. Nereden gördüm? Derinden yapıştırıyoruz şöyle. Vay baba ya.
Roberto izliyorsun adamın geçişini ya. Aman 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 aman.
Helal lan, üç bir yapıyoruz gençler.
Dikkat beyler.
üç bir yapıyoruz gençler.
Bir gol daha yemeyelim.
Bas bas bas. Allah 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 Allah.
Hocam faul var.
Süper.
Ama yeter ya.
Şuradan. Şuradan. Şu, lan oğlum.
Aman. Şimdi Mbappe. Mbappe'nin önüne düşen, Mbappe'nin önüne düşen, Mbappe gidiyor, Mbappe, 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 Mbappe.
Hayır. Hayır lan. Bir kayın lan. Lan bir kayın lan.
Allah'ım ya.
yüz. Bu adam yüz.
Ya bir kayın ya. Abi Messi'ye bile sıra gelmedi.
yüz.
Şuna bir bak ya. Böyle bir şey yok ya.
yüz Mbappe önünde buluyor. Dudak uçuklatanı patlatıyor.
Bizim dudak uçuklatan Mars'a gidiyor abi. Adamınki nereye gidiyor ya?
Bu adam yüz Mbappe dayı.
Çıkmıyor kardeş işte, bize çıkmıyor.
Ve dört bir oldu. Dayımız geleneksel skoruna eFootball yirmi üçte de devam ediyor.
Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan.
Orada o top öyle kaptırılır mı lan? Kaleci çık oğlum. Aslanım benim.
Senin...
Kapatın.
Aa!
Oha.
Aa! İşte bu! İşte bu! İlk topu kurtardı.
Adam
Vallahi billahi böyle bir şey yok ya.
iğne deliğinden attı be.
Bak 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 bak. Nerede babuş bak. Şunu nasıl kurtarıyor abi?
Kardeş üzerime vurdun ama.
Nasıl vuruyorsun? Ya çok kötü vurdu zaten ya.
Evet üzerime vurdu orada.
Haaland bitirdin bizi. Kim lan yirmi iki numara?
Frankie.
Lan iyi lan Frenkie, hadi lan. dört iki yapıyoruz gençler.
Vay arkadaş.
Gençler dört iki yapıyoruz. Çok güzel geldik. Haydi babuş. Ama burada dakika kaç?
Hadi beyler hadi.
Vay babayın.
seksen iki hadi beyler. Hocam hocam. Guerrero. Patlatıyor o. Aman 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 aman.
Vur oğlum. Vur oğlum.
Uzaklaş lan, nasıl önüne düştü?
Vur lan, bir vurun lan. Allah belanızı vermesin.
Bitir hocam.
Vuramıyorsunuz bile lan.
Hocam bitirsene, kavun karpuz mu keselim hocam? Hocam ne yapmaya çalışıyorsun? Ve maç bitiyor. dört iki. üç haftadır dört iki mi? Sanki öyle denk geliyor ha.
üç bir miydi neydi geçen hafta herhalde ya.
Bilemedim ama gençler.
üç bir miydi dört bir miydi? Gene yenildiğimi hatırlıyorum yani de. Ama böyle olmaz yani, bir, bir şeyler aşmak lazım ya böyle.
Gençler altı şut çekmişiz. dört golümüz var. Dayımız on şut çekmiş. iki <laughs> golü var.
Puh, Konami senin Allah bin belanı vermesin Konami. Kaçırdığımız toplara bak.
Dayımızın yüzdesi muhteşem, görmüş olduğunuz gibi yüzde elli yedi topla oynamış. Ama ben orta sahadan Neymar'ımla golümü hatırlarım.
Lan her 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 hafta beleş.
Kaybettiğimi hatırlamam.
Her hafta beleş. Ama yapacak bir şey yok. Güzel bir maçtı gene.
Haydin bingoya. Ve gençler şu an dayımızın oyun ekranını görüyorsunuz. Ben bakmıyorum dayının ekranına. Dayı karıştırdın mı takımını?
Ya işte biraz şöyle karıştı. Moralim çok bozuk, ağzını burnunu kırayım ya. Bildiğin gibi değil. Ay ki.
Hangi iki oyuncunu koruyorsun?
Kimi koruyak?
Gençler yorumlarda dayı üzülme yazıyoruz.
Kardeş kimi koruyak biliyor musun?
Kimi?
Bir e, forvetleri koruyak ya.
Yani
Levo bir de şey.
Kluivert mi?
Kluivert. Kluivert. İkisini koruyak ağzını kırayım.
Gençler ben Bize muhteşem orta sahadan gol attırdığı için kaleci diyorum.
Yok canım, kaleci demiyordur sen, başka bir şey söyle, başka bir şey.
Kale dedim artık, geç.
Lan oğlum başka bir şey söyle.
Kale dedim dayı.
Ya vay babayın ya. Van Dijk gitti, ağzını burnunu kırayım.
Kim vardı?
Van Dijk'ı doksan dört Van Dijk gitti ya.
Oy, doksan dört Van Dijk siliniyor gençler. Gençler dayım, dayımı silerken ben de sizlere yavaş yavaş veda edeyim. Görmüş olduğunuz gibi eFootball yirmi üç çıktı. İlk kapışmamızı kazandık, hatta orta sahadan bomba bir gol attık. yüz Mbappe'yi de çıkarttık. Bugün bizim günümüzdü. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyoruz gençler.
altmış bir G P veriyor.
E, doksan dörtlük adam. Buraya koyduğumuz videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Dayımıza da teşekkür ediyoruz.
Ağzını burnunu kırayım ya.
Görüşürüz men.
Görüşürüz.